Merhabalar herkese. Çin'den bir ürün almıştım. Bu aldığım ürünle akü analizi vesaire gibi şeyler yapılabilecek. Yaklaşık 600 küsur lira gibi bir rakam vardı. Kargo masraflarıyla yurt dışından yurt içine girerken ki gümrük masraflarıyla beraber 1000 lira gibi bir rakama gelmiş olan bir şey. Buraya da ben ilk defa AliExpress'ten alışveriş yaptığım için iş yerim olarak adres kaydetmiştim. Allah'tan ilgili firma vardı. Bu gerçi internette bayağı bir olumsuz yorumları vardı bu firmanın ama firmadaki yetkili kişi aradı beni. Bunu dedi ne olarak girelim dedi. İsminizi söyler misiniz dedi. Ben hemen söyledim Recep Sakçınar diye. Recep Sakçınar dedikten sonra sistemden geçirdiler. Gümrükten geçirdiler daha doğrusu. Yaklaşık ben bunu ayın 19'da sipariş etmişim. Bugün de ayın 29 ama dün mü aldım ben bunu? Tabii dün elime geldi. 28'inde elime geldi. Yani Çin'den sipariş ettiğim, 19'da sipariş ettiğim şey 9 günde elime geldi. 9 günde Çin'den buraya gelmiş oldu bu ürün. Daha sonrasındaki alışverişlerimde eğer yaparsam bilmiyorum, hani yapar mıyım, bu aldığım ürünleri açtıktan sonra memnun kalır mıyım bilmiyorum. Veyahut da çok kargo firmasındaki getiren Aras Kargo'nun sahibi demişim pardon, getiren görevli hani şeyle alakalı çok sıkıntı yaşanıyor dedi. AliExpress'le alakalı çok sıkıntılar yaşanıyormuş ama Amazon'la alakalı sıkıntılar yaşanmıyormuş falan öyle söyledi. Hani farklı ürünler gelebiliyormuş, inşallah seninki doğru üründür falan dedi görevli. Bu tarz şeylerle karşılaşıyorlarmış. Neyse buradaki şeyi değiştiremediler. Hep iş yerim diye geldi ama gümrükten geçerken o gümrükte isme işletebilmek için o yetkili beni aradı. Neydi orada tam hatırlamıyorum ama internete baktım çünkü ilk defa böyle bir firmadan alışveriş ya daha doğrusu Çin'den alışveriş yaptığım için hemen o aracı olan bir kurum oluşmuş bu gümrük işlemlerini yapan.
Hangisi? Bu.
O kişinin hemen internette aramasını yaptığım zaman çok düşük yıldızlar gördüm. Ama dedim ki ya AliExpress'ten belki günde binlerce alışveriş yapılıyordur. Yani toplasan 20-30 tane şikayet var. İnşallah bana öyle bir şey denk gelmez falan gibisini söylemiştim. Teşekkür ederim. Şimdi kutu açılımına geçeceğim.
Süper. Ama benim ailem, benim hiçbir ailem yok.
Kutu açılımına geçelim.
Tamam.
KINGBOLEN 500 KINGBOLEN
Elvan gel. Elvan.
Görmek istemiyorum.
520 modelini tamam.
Bir bakacağım babama.
Tamam sonra gel.
Ne çıkıyor bakacağım.
Tamam, KINGBOLEN 520 modelini ben sipariş etmiştim. Birçok özellikleri var akü sağlığı anlamında ve sıfır bir tane de akü getirdim 12 voltluk. Zaten 12 voltluk akülerle çalışıyorum. Zaten ben onlarla uğraşıyorum. Hani büyük şeylerle çok uğraşmıyorum.
Bakalım KINGBOLEN ürünümüz hakikaten Çin içerisinden aynı mı? Çin sonuçta herkese bu şekilde kazıklasalar etseler kimse Çin'den alışveriş yapmaz yani, illaki doğrudur diye tahmin ediyorum ama Türkiye'de bile bazen bir şey alıyorsun. Ben bu zamana kadar Türkiye'deki sitelerden en aşağı 150-200 kere sipariş etmişim ömrü hayatımda. 3-4 kere denk geldi yani, farklı ürünler gelebiliyor ister istemez. Consigne <laughs> yazmışlar böyle. Consigne Hangzhou Supply Chain bilmem ne bilmem ne. Anladığım bir şey değil. 1 kilogram 1 dese.
Yes.
KINGBOLEN 520 modeliydi. Sipariş ettiğim ürün inşallah doğru gelmiştir diyeceğim. Evet, BM520 KINGBOLEN çantalı kutulu olması lazım. O şekilde almıştım bu ürünü. 3 in 1 multimetre demiş. Akü sağlığını ölçüyor. 2.8 inç şey var. Bu şekilde kutusu var. Kutusunun arkasını da şöyle gösterelim. Şöyle. BM520 hem 6 volt hem de 12 voltları 12 hem 6, 12 ve 24 voltları ölçebilecek potansiyelde. Made in China, zaten China'dan geldi.
Aa, benim.
Efendim?
Benim.
Kızım bu senin değil, bu yetişkinler için olan bir şey.
Ne?
Farklı bir şey kızım. Sen bekle bakalım. Dediğim gibi zaten beni en çok tav eden konulardan biri hem özellikleri hem de böyle muhafazalı bir kutusu mevcut. Şöyle bir kutusuyla geliyor. Şuradan küçük bir darbe almış galiba. Şurada bir nokta gibi bir şey var. Şurada bir nokta gibi bir şey var herhalde, dışarıdan kutudan darbe almış ama en azından hem kendi kutusu, dışındaki zaten ince bir şey. Bir de bu kutusuyla beraber geleceği için muhtemelen bir şey olmaz. Uzaktan geliyor nihayetinde. Oradan oraya savruluyor ürünler. Böyle açıyorum ve
Bakacağım.
çok şükür ki istediğim gibi bir ürün. Umarım çalışıyordur. Yani sıfır bir ürün geldi ama kaliteli bir ürün gibi görünüyor. Bir de burası mikro USB değil de mikro USB'lerin kalınları var. Mikro USB'lerin kalınlarından bir şarj aleti olan yeri var. Bilginiz olsun. Daha ince oluyor mikro USB'ler. Biraz daha farklı bir yere. Burada user manuals. Bunu bir şöyle bir küçük geçeyim.
Kılavuzu.
Belki arayanlar olur. Kullanma talimatlarını bilip görmek isteyenler olur.
Kılavuzu.
Şöyle kısaca geçeyim. Durdurup
Kılavuz.
bakabilirsiniz. İnternetten çevirici vasıtasıyla kullanıp bu açı iyi sanırım.
Yani ama ben onu yemek istemiyorum.
Bunlar tabi İngilizce dil seçeneğiyle yazılmış ama İngilizce yazılmış. Muhtemelen belki China, Çince olan kısmı da vardır ama oraya geçmeyeceğim. Sadece İngilizce veyahut da bütün dünya dillerini kapsadığı için Çince ve İngilizce, sadece İngilizce de yazıp göndermiş olabilirler, bilmiyorum. Şunu odaklandırsam daha mı net olur? Ya çok da fark etmedi. Şöyle göstereyim.
Bakalım.
Bir sürü özelliği olan bir cihaz. Ben de hem fotoğraflarını koymak istedim ama fotoğraflarını nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Tamamını İngilizce oluşturmuşlar. Kullanma kılavuzunu kitapçığında bayağı detaylıca birçok şeyini anlatmışlar İngilizce olarak. Orada standartlarını vesaire söylüyor sanırım. EN Standard, Yuasa batarya kapasite bilmem ne Yuasa bataryalar için. Şurası kıvrılmış, enteresan. Aslında içinden sağlam çıktı ama fabrikadan çıkarken katlanmış galiba ya da bilmiyorum başka bir yere mi gitti, ne olduysa. Burası 0, 0 gibi değil. Şurayı da şey yapayım. Şu kısımlar şöyle katlanmış. Nerede katlanmış belli değil. Üretimdeyken katlandı muhtemelen. Gelişi 0, görünümü 0. Paket 0 edasıyla geldi. Burada da garantiye kart yazılmış. Şurada garanti kart. Neyse. Ürüne geçecek olursak, ürünü alalım elimize. Gayet sabırlıyız gördüğümüz gibi. İlk defa gelmiyor. Hop diye ürüne dalmadık. Bu benim inşallah işlerime yarayacak. 4 tane arkada civatası var. Battery System Tester diye yazılmış zaten arkasına. KINGBOLEN BM520. Türkiye fiyatı, Türkiye'de sanırım bunlar 1600-1800 fiyatı, 1800 liraya falan satılıyor. Ya bu kadarlık büyük bir şeye benim ihtiyacım var mıydı? Belki vardı, belki yoktu ama almışken iyi bir şey olsun ve kullanayım diye aldım. Küçük bir açılış yapacağız bakalım. Cihaz bize ne diyecek? Akü bize ne diyecek? Aküyle alakalı bize ne söyleyecek? Küçük bir açılış yapalım. Şey boyu kısa, çok uzun değil. Yani ne kadardır? Şöyle gösterirsem bir karış, bir karış. Şöyle diyelim Mesela şöyle işte boyunu şöyle anlayabilmeniz için bir karış. Bir türlü koyamadım. Bir karış. Şuradan şöyle iki karış, üç karış. Yani en fazla 60 santim kadarlık bir kablo uzunluğu var. Kablosu da yekpare, çıkabilir değil. Yekpare bir şekilde yapmışlar kabloyu. Yani bu kısımları falan sağlam görünüyor ama çok sert. İyi görünüyor yani ama tabi bilemiyoruz. Birkaç tane de kablo gelmiş buraya. Siyah kablo gelmiş. Yeşil kablo gelmiş. Buraya bir sarı kablo gelmiş. Bir mesela içinden bir sarı kablo var. Hem işte farklı kablolar var. Şurada da yeşille sarı kablo var. Bilginiz olsun. Açalım cihazı. Açılabilemedi. Vay, açıldı. Peki bunu alsak, gücünü demek ki aküden alıyor. Şuradan da veri aktarıyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam 10 taneye kadar fotoğraf çekiyordu. Ekran fotoğrafı çekiyordu. O çok çektiği ekran fotoğrafını da bilgisayara aktarmak için ama normalde kendi enerjisi yok. Kendi enerjisini bataryadan Clips error. Niye böyle yaptın? Batarya analizer. Check. Check et diyelim. OK diyelim. Bu 12 volt. Burada görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstersem daha iyi olacak sanırım. OK diyorum. Quick test.
Baba, anne.
Yani kaç amper diye soruyor. Bizim cihaz 7 amper. 7 amper için ölçüyor. SOH değeri ne demiş? STD 49 GB, voltaj 12.10. Şuradan renkli bir şekilde. Bunun herhalde özelliği şey, şuradan ışığı bir kapatayım da belki daha net görürsünüz o zaman diyeceğim ama niye böyle parlama yaptı? Ya da şu ekran kısıklığını yapıp onu kapatacağız.
Pilavı. En sonunda bu şey ne?
Böyle göstersem daha iyi olacak.
Kalem.
Bunu
Bu alet.
ne diyelim? 31 ohmaj gösteriyor.
Bakacak.
GBD 81 bu volt 12.10 volt, STD'de 49A demiş.
Bu sayfadaki hangi söyle?
Bir
Araba motoru.
Ekrana dokununca böyle ekrana böyle kımıl kımıl eden bir ekranı var. Böyle şu ana ekrana şey çok ilginç. Tuşa bile basınca ekranda böyle bir dalgalanma var. Çok biraz tuhaf.
Araba motoru. Bunlarda araba motoru yok. Şurada var.
Şöyle ekran parlaklığını kısayım. Görebilmeniz için sabitleştirdim.
Araba motoru yok. Araba motoru yok. Araba motoru yok. Araba motoru yok.
Bu buradan göstermem gerek. Buradan bir geri geliyorum.
Araba motoru, araba motoru yok.
In vehicle, out, on, off vehicle.
Araba motoru yok.
Quick test, out, off vehicle dışında regular, floated, AGM vesaire vesaire.
Araba motoru yok. Araba motoru yok. Araba motoru yok. Araba motoru yok.
Neyse, keşke bunun Türkçe versiyonu olsa.
Araba motoru yok. Araba motoru bu kadar çıkmış.
Language demiş ama muhtemelen dil seçeneğinde Türkçe yoktu maalesef. Keşke olsa. Artık onları da öğreniriz. Yani zaten yapacağımız şeyler belli de. Burada 11 dil seçeneği vardı galiba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aynen 11.
Bip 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 bip, ben de bastım.
11. Info diyelim. BM520 KINGBOLEN 31.08.2022'de de üretilmiş güncel bir cihaz.
Ben de bakayım. Baba bir şey diyeceğim.
Dem 3 deyince kırmızı oldu.
Baba.
Sanki bu daha iyi. Mavi. Bir yere geçince de beyazın üstüne. Bu değil de şu daha iyi 2. Bana öyle geldi. Tabi burada siz neyse.
Baba. Bir şey diyebilir miyim?
Kızım bir saniye. Bu şekilde görmemiz gerekecek. Başka ne yapabiliriz? Ha, pil. Şuna bakalım. Burada ne diyor? Mesela hani ölçüyor ya. Pil şarj ederken veyahut da pil boşalırken üzerine takıyorsunuz. Hani üzerinden aldığı şeyi gösteriyor.
Ya ya ya.
Herhangi bir şey yok. Stabil bir şekilde veriyi, affedersiniz, şunu kaldırayım.
Hemen benim alem değilmiş.
Şuradaki şeyi alıyor.
Alemimizde arama, araba, motor. Bu araba işareti mi? Hayır.
Sabit bir şekilde ilerliyor.
Bu da yasak.
Buradan
Bu araba motoru mu?
de buraya bakalım.
Evet.
Playback.
Şurada yuvarlak içinde.
Clear Records.
Bu evet. Bu hayır. Bu da yok yok yok.
Okay.
Karaladık.
Bu herhalde az öncekini kaydetmiş.
Baby my motor.
19, 18, 17 diye timer'dan bunu şey yapmış.
Benim my motor.
Clear Records dediğimiz zaman da data in place wait.
Nerede baby my motor?
Şimdi bakıyoruz tekrar.
Baby my baby my motor.
Yok içinde. Niye? Az önceki test ettiğini sildik.
Ben diyorum ki size arkadaşlar.
Last record.
Baby lime Su. Beni hatırlamıyorsunuz hiç.
81A. Ha, bu ölçüm yaptığı ilk akü olarak bunu mesela kaydetmiş kendisince.
Baby var mı? Hayır.
30.53 M demiş, 81A 49 12.1 volt %100 sohu, socu falan kendisine göre.
Neyse işte da.
Ama CCA değeri 81A'ymış mesela CCA'sı. CCA 81A. Bu mesela bir aküde test ettiğim zaman farklı değerler verebilir. Self test, display, keyboard test, beep test.
Çok sesli diye.
Beep'i çalışıyor, keyboard'u çalışıyor, display de çalışıyor zaten.
Bir tane
Neyse, display test diyelim. Yani renkleri, ekran renklerini falan görüyoruz.
kılavuzu.
Okey. Çıkabiliriz.
Kılavuzu.
Bütün renklerini gösteriyor işte. Tamam. Keyboard test aşağı, yukarı, aşağı, end, ESC, all okay dedi. Beep testi de, beep testini duyduk zaten. <laughs> Zaten çalışan şeyi test etmiş olduk. Info demden geri diyorum. Bir saniye. Şurada multimetre kısmına girelim. Girelim. 12 volt. Şu an multimetrede 12.1 load starter test demiş. OK diyelim. Şu an ne demek? Charging system 12 volt bad kötü. Yani 12 voltta 6 voltun altı kötü.
Araba modunu zaten.
Week demiş, haftalar demiş.
Araba modu.
İşte atıyorum belli zamanlardan. Herhalde bunu benim starter test.
Araba modları var. Araba modu, araba modu, arama modu, araba modu, araba modu.
Starter test gibi bir imkanım yok. Şu an 12.1, normalde 12.4'lerde falan, hatta 13'ün üzerindeki bir voltajda olması gerekiyor şarj ederken. Ama bekleme modundayken şu an okey konumunda. Çünkü sıfır akü zaten. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Anlatıyorum anlatıyorum sürekli ama onu göstermeye çalışmışlar. Aynen şöyle netleştirmiş oldum. Böyle güzel bir cihaza benziyor. Dışarıda kendi aracımın üzerindeki akünün de testine vesaire bakarım. Gösteririm size. Onu ben akülerim için aldım. Akülerim de bir de şarj edecek
Kalp. Yeşil kalp.
sülfatlaşmaya gidecek desülfasyon cihazından sipariş ettim. O da gelecek. Daha sonrasında akülerin iyileşip iyileşmediğini, akülerin biraz daha fayda sağlayıp sağlamadığını görebilmem için bu ürüne de ihtiyacım olacağı için bunu aldım. Ama bu erken geldi. Diğeri daha henüz gelmedi. Bu şekilde çantasında korunaklı bir şekilde duracak.
Bir tane.
Umarım güzel olur. Umarım sizin için de KINGBOLEN 520 tanıtım açısından, detaylar açısından güzel bir içerik olmuştur. Böyle taşıma yeri falan vesaire ve dıştaki etkenlerden koruyacak, gene fena değil.
Baba. Baba.
Tamam, yumuşak, çok öyle aşırı sert değil ama fena da değil.
Baba.
Koruyacak bir ürün.
Baba.
Önerebilirim. Şu an için çalışırlığını da test ettik, gördük. Akünün sağlığı hakkında bilgi verdi detaylı olarak. Yanılmadık çok şükür. Gelmiş oldu. İnşallah iyi günlerde kullanırız. Almak isteyenlere de bir fikir olmuştur umarım. Affedersiniz. Şunu koyayım içine. Bunlar da bana ambalajlarken yardımcı oluyor, küçük ufak tefek şeyler. China! China, China, China. Video çok uzun oldu ama böyle kes, böl, parçala, videoyu yönet şeklinde değil de ben hep böyle anlatarak gitmeyi tercih ediyorum. Başka seçeneğim yok. Canavar gibi bilgisayarlarım yok. Çok editleme deneyimim ve bilgim, tecrübem yok. Şöyle de bir fotoğraf çekerim. Şöyle de bir fotoğraf çekerim. Şöyle de bir ekran fotoğrafı çekerim. Ondan sonra çekil yavrum oradan, bir fotoğraf çekiyorum yavrum.
Çiçek.
Bir müsaade eder misin? Elini çeker misin? Teşekkür ederim. Tamam. Kapatıyoruz. Abone olup beğenebilirsiniz. Beğenip abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Yok yavrum, bu şey değil. Teşekkürler. Herkese bay bay. Yorum bekliyorum bu arada. İşte ne yapabiliyorsanız kanal için hepsini bekliyorum. <laughs> Hadi bay bay.